Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Din eğitimi dersiyle devam ediyoruz. Öncelikle eğitimi ikiye ayıracağız. Birincisi formal eğitim, ikincisi ise informal eğitim şeklinde. Formal eğitim nedir? Önceden hazırlanan plan çerçevesinde amaçlı olarak yapılan eğitimdir. Bakın burada dikkat etmemiz gereken kavramlar: önceden hazırlanmış bir plan, planı unutmayacağız ve bir amaç çerçevesinde gerçekleşmiş olması. Bizim için önemli olan, tekrar ediyorum, plan ve amacın olmasıdır diyeceğiz. Bunlar formal eğitimdir arkadaşlar. İnformal eğitimse bunun tam tersi olacak. Yani amaçlı ve planlı olmayan, yani hayat içerisinde, yaşam süreci içerisinde kendiliğinden oluşan süreçlere verilen isimdir diyeceğiz. Tabii ki formal eğitimi de kendi içerisinde örgün ve yaygın olmak üzere ikiye ayırmamız gerekiyor. Örgün dediğimizde adı üstünde okul çatısı altında belirli bir düzen içerisinde yapılan eğitimden bahsediyoruz arkadaşlar. Mesela ilköğretim, ortaöğretim, bunlara örnek verilebilir. Yaygın eğitim dediğimizde ise örgün eğitimin içerisine girememiş, yani bu sistemin içerisine girememiş, herhangi bir kademesinde bulunmuş ya da bu kademelerden herhangi birisinden ayrılmış olan bireylere verilen eğitim de yaygın eğitimdir. Buraya da halk eğitim ve çıraklık eğitimi örnek olarak verilebilir. Bunlar sorularda geliyor. Lütfen dikkat edelim. Bakın burada da formal eğitim ve informal eğitim arasındaki farkları ele almışız. Yine bir bakacak olursak formal eğitim dediğimizde belli bir amaç vardı, plan ve program vardı. Başından sonuna kadar özel bir çevrede kontrollü olarak sürüyordu. Sürecin belli aşamalarında değerlendirmeler yapılıyor. Eğitim araç gereçleri var, olumlu davranış kazandırması esas, belli hedefleri var ve uzmanlar tarafından veriliyor. Bunun tam tersi ise informal eğitim. Yani nedir? Amaç yok, plan yok, yaşantıyla elde edilecek. Her zaman her yerde olabilir, kontrol yok, değerlendirme yok. Belirli bir araç gereç yok. Olumlu ya da olumsuz yönde gelişebilir. Bakın formal eğitimde olumlu davranış kazandırmak esasken informal eğitimde ne oldu? Olumlu veya olumsuz yönde de gelişebileceğini görmüş olduk. Hedefleri belli değildir, uzman söz konusu değildir diyoruz. Tekrar ediyorum, zaten din eğitiminde belli başlı yerler vardır soru olarak gelen. Her zaman da aynı yerler gelmeye devam edecektir. Buralara lütfen dikkat edelim. Öğrenme alanları bilişsel alan dediğimiz bilgiyle alakalı alandır. Duyusal duygu alanı, psikomotorsa beceri alanı olmak üzere 3 tane öğrenme alanı bulunmaktadır. Dini eğitim, din öğretimi ve din eğitimi nelerdir? Dini eğitim dediğimizde bir ülkede insanlara belli bir inancın aşılanması amacıyla o inancın ibadet şekillerinin uygulamalı bir şekilde öğretilmesi. Bakın dini eğitim, ne yaptık? Eğitimi dini boyutta verdik. Bir ülkede insanlara belli bir inancın aşılanması amacıyla o inancın ibadet şekillerini uygulamalı bir şekilde veriyoruz.
Din öğretimi dediğimizde ise arkadaşlar burada ne var? Din öğretimi, yani dini öğretmek var. Yani amaç sadece burada dinle alakalı bilgileri öğretmektir. Din eğitimi dediğimizde ise arkadaşlar burada da dini esasları insanlara öğretme ve benimsetme adına yapılan faaliyetler karşımıza çıkacaktır. İnsanlara dini esaslar öğretilmeye ve benimsetilmeye çalışılır arkadaşlar. Amaç aslında budur ve faaliyetler de bu şekilde yürütülmektedir. Din eğitimi biliminde kullanılan metotlar var. Normatif metotla başlayalım, yöntemle başlayalım. Belirli kuralları üst değer olarak kabul eden, onları esas alan bir öğretimdir, yöntemdir dediğimiz normatif yöntem arkadaşlar. Burada tümden gelim yoluyla sonuca ulaşılmaktadır diyeceğiz. Tek taraflıdır, her şeyi teolojik bakış açısıyla değerlendirmektedir. Manevi bilimsel yöntem dediğimizde anlama kavramını merkeze almaktadır. Metne bağlılık yine söz konusudur. Deneysel empirik analitik yöntemde ise öğrenci merkezidir. Bakın her ikisi yani normatif ve manevi de öğrenci merkezli değilken, metne bağlılık söz konusuyken deneysel yöntemde yani deney ve gözlem yoluyla araştırmalar sonucunda veriler elde ediliyor. Ve bunlarla alakalı da mantıksal yanıtlar bulunmaya, mantıksal çıkarımlar yapılmaya çalışılıyor. Buradaysa öğrenci merkezli olduğunu ele almamız gerekiyor. Bir de diyalektik yani ideolojik eleştirel yöntem var. Bunlar da diğer yöntemlerin tamamlayıcısı olarak ortaya çıkmış arkadaşlar. Bu yöntemde bakın diyalektik kavramını gördüğünüz zaman zıtlıklar aklınıza gelsin. Bu çok önemli. Felsefede de gördük bu kavramı. Zıtlıkların kaldırılması için akıl yürütme ilkesine dayanan bir yöntemdir arkadaşlar. Peki din eğitiminin temelleri dediğimizde psikolojik, sosyolojik, kültürel, felsefi, evrensel, hukuki ve tarihi temeller olarak karşımıza çıkmakta. Hukuki temellerden özellikle şu 4 madde bizim için oldukça önemli. 1924 Anayasasına baktığımızda bakın arkadaşlar bunlardan soru geliyor, lütfen dikkat edin. Din, vicdan ve ibadet özgürlüğü garanti altına yani teminat altına alınmış oldu diyoruz. Tevhid-i tedrisatta tarihi bileceğiz 3 Mart 1924. Din eğitimini genel eğitim içerisinde ele almak ve onunla bütünleştirmek için çıkarılmış. Yani aslında burada şu cümleyi bilseniz yeterli olacak. Hiç kimse din ve mezhebinden dolayı kınanamaz. 1961 Anayasası'na geldiğimizde ise din eğitimi kavramından ilk kez bahsedilen anayasa olarak bilmemiz gerekiyor. Din ve vicdan özgürlüğü, ibadet özgürlüğü yer almış arkadaşlar. Tekrar ediyoruz. Din eğitimi ilk kez burada bahsediliyor. 1982 Anayasası'nda ise bu anayasanın 24. maddesi bizim için önemli. Burada din ve ahlak öğretimi mecburi hale getiriliyor. Yani din dersi zorunlu hale getirilmiştir diyebiliriz. Kesinlikle önemlidir, soru gelir, dikkat edelim. Medreselerin ıslahı çalışması yine burası da önemli. Medarisi İlmiye Nizamnamesi 1910 yılı. Peki bu nizamname ile ne oldu? Medreseler 12 yıla çıkarıldı. Islah-ı Medaris Nizamnamesi, İstanbul'da bazı medreseler ne yapıldı arkadaşlar? Padişaha bağlandı. Medresetül Mütehassısın uzmanlık eğitimi veren okullar biliyorsunuz 2 yıl süreli yeni kurum olarak karşımıza çıktı. Medresetül İrşad, Medresetül Vaizin ve Medresetül Eimme vel Huteba, yani İmam Hatip okullarının ve vaiz yetiştirdiğimiz bu okulların birleştirilip tek bir isimle anılması da Medresetül İrşad'dır. Tevhid-i Tedrisat 1924 önemli demiştik. Medreseler kapatıldı, ilahiyat fakülteleri ve İmam Hatipler açılmış oldu arkadaşlar. Din eğitiminde özet bir şekilde ele aldığım için bu slaytları toplamda 40 slaytımız var. Ders boyunca da bunları vereceğim zaten. O yüzden de yani soruların geldiği yerler hep aynı yerler olduğu için de sürekli olarak size burası önemli, burası önemli dediğimde her slide için önemli diyorum. Çünkü özellikle sorunun geldiği yerleri ele aldığım için bu şekilde oluyor. O yüzden de bunları muhakkak not almanızı tavsiye ederim. Tarihsel sürece baktığımızda aslında İslam tarihinden aklınıza gelecektir. Hicretten önce Mekke dönemindeki önemli eğitim merkezi neresiydi? Erkam'ın evi, yani Darul Erkam değil mi? Yani insanlar Müslüman olduktan sonra Darül Erkam'da bir araya geliyorlardı. Orada ibadetlerini rahatça yapıyorlardı. Buluşma noktalarıydı orası. Ve ne zamana kadar diyoruz? Tabii ki de arkadaşlar Hazreti Ömer'in Müslüman olmasına kadardı. Hazreti Ömer Müslüman olduktan sonra biliyorsunuz ki artık açıktan ibadet edilir hale gelmişti. Ama ilk etapta Erkam'ın evi, yani Darül Erkam bizim eğitim yeri olarak, merkezi olarak karşımıza çıkmakta. Medine'ye öğretmen olarak, muallim olarak gönderilen ismi Musab bin Umeyr olduğunu unutmayalım. Medine'de ise ilk eğitim kurumu olarak Mescid-i Nebevi'yi, daha sonrasındaysa Mescid-i Nebevi'nin hemen yan tarafında üzeri hurma dallarıyla örtülü böyle bir korunaklı yer vardı biliyorsunuz, Suffa olarak bilinmekte. Burası da yine eğitim verilen bir yerdi. Küttab adı verilen eğitim kurumları da yine bu dönemde bulunmaktaydı arkadaşlar. Burada çocuklara yani genel eğitim dersleri verilirdi. Kur'an, temel dini bilgiler, okuma, yazma, şiir gibi. Daha sonraları baktığımızda Sıbyan mektepleri, taş mektep, mahalle mektebi gibi adlarla bu kütaplar varlıklarını sürdürdüler. Peki Abbasiler dönemine geldiğimizde kurulan eğitim yeri neresiydi dediğimizde Beytül Hikme aklınıza gelmeli. Yine Fatımiler ve Büveyhiler zamanında neresi dersek Mısır'da kurulan Darül İlim. Yine Büyük Selçuklu döneminde neresi dersek Nizamülmülk tarafından kurulan Nizamiye medreseleri bizim için oldukça önemli. Bunları zaten İslam tarihinden Hatırlıyorsunuzdur. Osmanlı dönemine baktığımızda ilk Osmanlı Medresesi İznik'te kurulduğunu biliyoruz. Fatih döneminden itibaren biliyorsunuz ki Sahn-ı Seman adıyla büyük medreseler inşa ediliyor. Daha sonrasında Kanuni zamanına geldiğimizde Süleymaniye medreseleri kuruluyor. Osmanlılar'da medreselerin ve dersleri okutan müderrislerin merkezde bağlı oldukları kurumlar var. Bu kurumlar soru olarak gelirse Şeyhülislamlık bir diğer ismiyle Meşihat kavramıyla karşımıza gelebilir. Dikkat edelim. İkinci Mahmut tarafından yine biliyorsunuz ki ilköğretim çağındaki çocukların mektebe devam zorunluluğu getirilmişti. İkinci Abdülhamit dönemine baktığımızda kız öğretmen okulu ve erkek öğretmen okulu dediğimiz Darül Muallimat ve Darül Muallimin şeklinde okullar da karşımıza çıkmıştı. Medreselerin kurulmasına zemin hazırlayan maddeler bizim için önemli. Bu soru olarak geldi, yine gelecektir muhakkak. Medreselerde ya da camilerde yapılan dersler esnasında orada ibadet edenler rahatsız olmaya başlamışlardı. Öğrenci sayıları artmıştı biliyorsunuz ki artık camiler dersler için yetersiz kalmaya başlamıştı. Haliyle öğrenci sayısı arttığı için barınma, beslenme, temizlik ihtiyaçları da düzenli olarak karşılanamadığı için bundan dolayı da sıkıntılar ortaya çıkmıştı. İtikadi görüşlerin savunulması, yanlış düşünce akımlarının ilmi yol ile engellenmeye çalışılması ya da yönetim ve yargı işlerinde görev alacak eğitimli personele duyulan ihtiyaç da yine medreselerin kurulmalarına zemin hazırlayan maddeler içerisindedir. Kavramlarımız yine oldukça önemli. Her sene muhakkak bir kavramdan soru geliyor. Müeddip kimdir arkadaşlar? Devlet adamlarının çocuklarına saraylarda ders veren kişi. İcazet nedir? Öğretme ruhsatına verilen isim. Yani medresede eğitimini tamamlayan öğrenciye verilen izin, ruhsat belgesi. Yani bizim almış olduğumuz aslında formasyon şeklinde ifade edebiliriz. Öğrenimimizi tamamladık. Öğretmen olma ruhsatımız, formasyon. Matlap dediğimizde medreseden mezun olan öğrencilerin isimlerinin kaydedildiği defter. Mülazemet dediğimizde arkadaşlar bu da staj olarak karşımıza çıkmakta. Yani matlaba isimler kaydedildi ve atama için sıra bekleniyor. O beklenilen süre zarfında da staj yapılıyor. Bu da mülazemettir arkadaşlar. Müderris medresede ders okutan hoca. Muid müderrisin okutmuş olduğu dersi tekrarlayan görevli. Danışment ve Suhde-i ÖSYM biliyorsunuz ki aynı kavram olarak ele almıştı. Ali medreselerden aşağıdaki yani işte ilköğretim orta dereceli medreselerden bahsediyoruz. Buradaki medreselerde öğrenim gören talebelere genellikle verilen isimdir. Dersi am dediğimiz halka açık olan dersleri veren görevliler. Cumhuriyet dönemi din eğitimi kronolojisi önemlidir ama buradan arkadaşlar özellikle bazıları bizim için çok çok kıymetli. Biz onları işaretleyeceğiz. 1924 Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nu unutmayalım.
32'de İmam Hatipler kapatılacak. 33'te İlahiyat Fakülteleri kapatılacak. 1949 burayı işaretleyelim. Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretime başladı. İmam Hatip Ortaokulları tekrar açılacak 4 yıllık olarak 1951'de. 1955'te 3 yıllık kısım eklenecek ve eğitim 8 yıla çıkarılacak. 59'da Yüksek İslam Enstitüleri açılacak. 71'de Erzurum'da İslami Bilimler Fakültesi açılacak. 74'te İmam Hatipler Meslek Lisesi statüsünü kazanmış olacak. Yine 83'te Yüksek İslam Enstitüleri İlahiyat Fakültelerine çevrilecek ve 85'te Anadolu İmam Hatip Lisesi açılacak. 89-90 yıllarında yine Meslek Yüksekokulları, İlahiyat Meslek Yüksekokulları açılacak arkadaşlar. 1997 Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Öğretmenliği kuruldu. 97'de yine Açık Öğretim Fakültesi'ne bağlı İlahiyat Ön Lisans programları açılmış oldu. Zorunlu eğitimin 8 yıla çıkarılmasıyla İmam Hatiplerin orta kısımlarına öğrenci alınamadı 97'de. 82 bizim için önemlidir. Din kültürü ve ahlak bilgisi dersleri ayrı ayrı okutuluyordu biliyorsunuz ki. Bunlar tek bir isim altında birleştirilmiş oldu. 2006 yılında Din Kültürü Öğretmenliği Eğitim Fakültesi'ne bağlandı. 2012 Din Kültürü Öğretmenliği İlahiyat Fakültelerine bağlandı ve 2012'de 4+4+4 şeklinde uygulama vardı biliyorsunuz. Eğitim 12 yıla zorunlu olarak çıkarılmış oldu. Özellikle işaretlediklerime lütfen dikkat edelim. İlahiyat fakülteleri ve İmam Hatiplerle alakalı gördüğünüz gibi bu şekilde daha detaylı bilgiler var. Böyle bir göstereyim istedim size. Ekran resmi alıp okursanız güzel olur. Çok da böyle şey sormayacaklardır. İşte ne zaman kapandı, ne zaman açıldıdan ziyade daha böyle can alıcı noktalar bizim için önemli olacaktır. Yine böyle bir ekran resmi alabilirsiniz. Buradan da yine aynı şekilde ilkokul, ortaokul ve liselerdeki din eğitimi ile alakalı yine fotoğrafını alabilirsiniz. Ve din öğretimine özgü model ve yaklaşımlar. Mezhebi, mezhep merkezi, mezhepler üstü, mezhepler arası, dinler arası, fenomenolojik. Biliyorsunuz bunlar var. Hatta bunlarla alakalı tablomuz var şurada aslında. Burayı anlatsam yeterli olacaktır. Mezhebi din öğretimi dediğimizde her din veya mezhep mensupları için ayrı ayrı sınıflar oluşturuluyor ve ders o mezhebe mensup öğretmen tarafından veriliyor. Bakın arkadaşlar, mezhebi din öğretimi, yani din öğretimi mezhep merkezli veriliyor. Hangi mezhebe ya da dine mensupsan o sınıfa dahil oluyorsun. Yine senin sınıfına gelecek öğretmen de o dine ya da mezhebe mensup olmak zorunda. Mezhepler üstü dediğimizde ise örnek olarak Türkiye'yi vereceğiz arkadaşlar.
Ayrı ayrı mezheplere değinilmez. İfade ettikleri genel olarak ortak noktalara yer verilmekte. Ülkemizde de böyle değil mi? Yani ayrılıklar ön plana çıkarılmıyor. Burada ne yapılıyor? Bütünleştiriliyor. Ortak noktalar verilmektedir. Mezhepler arasıysa şu şekilde. Bakın mezhepler arası diyor. Demek ki bu sınıfta farklı farklı mezheplere mensup kişiler var. Ve her birey kendi sınıfında kendi anlayışını, görüşünü ifade etme hakkını elde edebiliyor. Bu da mezhepler arası. Dinler arası dediğimizde ise aynı ülkede yaşamakla beraber farklı dinlere mensup öğrencilerin okullarda farklı dinlerin öğrenimini görerek dinsel yönden birbirlerine yabancılaşmaları önleniyor. Bakın mezhepler arası dediğimizde farklı mezheplere mensup kişiler sınıfta ifade edebiliyorlardı kendi görüşlerini, haklarını. Dinler arası dediğimizde ise farklı dinlere mensup kişiler bir arada yaşamalıyı öğreniyorlar. Yani birbirlerine yabancılaşmıyorlar. Amaç bunu önlemektir. Amaç aslında dinlerdeki ortak noktaların verilmesini sağlamaktır. Fenomenolojik dediğimizde ise buradaki amacımız şudur. Farklı dinlere değer veren ve din olgusunu anlamış bireyleri burada yetiştirmek esastır. Yani illaki birini tercih etmek zorundasın, bu diğerinden daha üstündür gibi bir şey vermiyoruz. Hepsini ayrı ayrı şekilde anlatıyoruz. Amaç burada tekrar ediyorum, farklı dinlere değer veren, din olgusunu anlamış birey yetiştirmektir. Örnek olarak İngiltere'yi verebiliriz arkadaşlar. Tekrar edelim, herhangi bir din merkeze alınmaz ya da üstün gösterilmez. Dini öğrenme, din hakkında öğrenme, dinden öğrenme. Bu da çok fazla mesaj olarak gelmişti. Şöyle bir bakalım. Dini öğrenme derken arkadaşlar neyden bahsediyoruz? Bakın burada bireye mensubu olduğu dinle alakalı bilgiler öğretiliyor. Dini öğrenme, bakın. Dinini öğretiyorum. Bireye ne yaptım? Hangi dine mensupsa o dinin prensiplerini, inançlarını öğretiyorum. Din hakkında öğrenme. Bakın adı üstünde din hakkında öğrenme. Ne yapıyorum? Dinlerle alakalı araştırmalar ve çalışmalar yapıyorum. Yani farklı dinler hakkında bilgiler ediniyorum. Anladınız mı? Yani burada aslında farklı dinleri öğrenme konusunda insanlara eşit haklar tanınmaktadır. Burada da İngiltere ve Norveç örnek olarak gösterilebilir. Dinden öğrenme dersek neyi esas alacağız? Öğrenciye herhangi bir dini ya da mezhebi öğretmek burada amaç değil. Nedir peki amacımız? Yaşama ilişkin değerlerin öğrenmesini sağlamak. Yani onun aslında dinden bazı şeyleri öğrenerek ahlaki ve manevi gelişimine katkıda bulunmayı amaçlıyoruz dinden öğrenmede.
Bu üç kavramı da bu şekilde ele alabiliriz. Din eğitimi ve öğretiminde ilkeler dediğimizde bireysellik, bütünlük, açıklık, amaca dönüklük, aktiflik, somuttan soyuta, yakından uzağa, bilinenden bilinmeyene, hayata yakınlık ilkesi olarak bu ilkeleri de vermiş olalım. Din öğretimi yöntemleri nelerdir? Tebliğ yöntemi, davet yöntemi, tartışma yöntemi, örnek alma, temsili anlatım ya da azar azar kademeli yani tedrici anlatım yöntemi, özendirme, sakındırma, tekrarlayarak belirtme yöntemleri de din öğretimi yöntemidir arkadaşlar. Çocuklukta din eğitimi nasıl olmalı? Bunu din psikolojisi dersinde de konuşmuştuk aslında. Çocuklar henüz dedik somut düşünme aşamasında oldukları için Allah, cennet, cehennem, melek gibi kavramlar yani soyut kavramları anlayamıyorlar. O yüzden de çocuklar bu dönemlerinde Allah Teala'yı insani vasıflarla düşünüyorlar. Taklit yoluyla öğrenme esastır demiştik. Hatta şöyle ifade edebiliriz, hatırlarsınız, yani çocukluğumuzdan hatırlıyorsanız işte ayın üzerinde oturan aksakallı bir dede gibi canlandırma. Çocuğa 5-6 yaşlarında Allah'a inanma bilgileri verilebilir. 7 yaşından sonra artık Allah'ı insanlardan ayırmaya çocuk başlıyor. Sürekli soru sorarlar. Sordukları soruların muhakkak özenli ve dikkatli bir şekilde cevaplandırılması gerekiyor. Çünkü ergenlik dönemindeki dini kimliğin oluşması için buradaki soruların mantıklı ve güzel bir şekilde cevaplanması gerekiyor arkadaşlar. Gençlik döneminde baktığımızda soyut düşünmenin başladığı bir evre olduğu için artık her şeyi kavrayabiliyor biliyorsunuz ki. 14-15 yaşlarına doğru yani ben neyim, kimim, ne için varım gibi böyle kendini sorgular şekilde sorular sormaya başlıyor. Dinle ilgili sorular, şüpheler ergenlik döneminde yaygın olarak görülür. 14-18 yaş civarında özellikle. Yani dine şüphesi vardır, kararsızdır, çatışmalar yaşamaktadır. Bu dönemi çok sağlıklı bir şekilde atlatması gerekiyor. Özellikle bu dönem ve bir de genç yetişkinlik dediğimiz dönem bizim için önemli olacak. 17-18 yaşlarına doğru artık şüpheler yavaş yavaş yatışacak ve dini kimliğini, benliğini aslında ergen oluşturmuş olacak. Bu dönemde daha çok eleştirel düşüncenin gelişmesi önemlidir. Cinsel arzular dini eğilimler arasında böyle bir çatışma yaşadığı için yine sıkıntılar ortaya çıkmaktadır. Bazı özellikle bilimsel teorilerle din bilgileri arasında yine çatışmalar olduğunda, çelişkiler olduğunda dine karşı şüphesi ve kararsızlığı çatışmaları ortaya çıkabilmektedir. Dindarların ve din görevlilerinin bazı tutum ve davranışları da yine gençlik döneminde oldukça önemlidir. Yani aslında çocuğun bulunduğu sosyal ortamından tutun, etrafındaki hocalarına ya da aile bireylerine, arkadaş ortamlarına vesaire herkese kadar oldukça önemlidir. İlk yetişkinlik dönemine geldiğimizde ise arkadaşlar burada da ergenlikte yaşanan şüphe, kararsızlık, çalkantıların durulmaya başladığı dönem olarak ele alıyoruz. Yeniden bir yapılanma ortaya çıkmakta bu dönemde.
Daha önceden değer verdiği bazı ibadetler aslında kişinin gözünde eski değerini yitirebiliyor. Bu dönem de gerçekten oldukça önemli bir dönemdir. Yani kendisi ve çevresiyle hesaplaşma, hayatın genel bir muhasebesini yapma süreci başladığı için de oldukça önemlidir. Aslında buradan itibaren de bir çalkantılı dönem karşımıza çıkmakta. Bu dönemi de çok sağlıklı bir şekilde atlatmak gerekiyor. Gençlik döneminin başlıca özellikleri soyut düşünceye geçiş, cinsellik duygusu gelişir, kimlik arayışı vardır, dini bilincin uyandığı dönemdir. Bağımsızlık duygusu gelişir, dini şüphe ve çatışmalar yaşanabilir, tövbe ve dönüş olayları yaşanabilir. Son yetişkinlik, yaşlılık dönemi biliyorsunuz ki ÖSYM'nin en sevdiği dönemdir. Çok fazla soru geliyor buradan. Yaşlılık dönemine baktığımızda artık biliyorsunuz ki dini hayata olan ilgi, alaka fazlasıyla artmakta. Normalde inançta artış var, şüpheler vesaire zaten kesinlikle burada söz konusu değil. Fakat biyolojik ya da fizyolojik olarak kendisi artık bazı şeylere yetemediği için ibadetlerde azalma ama dini inanışlarında ise artmanın görüldüğü bir dönem olarak görebiliriz bu dönemi de. Yaşlıların özellikle toplum ilişkilerinin canlı tutulması önemlidir yani bu dönemde. Ölümden sonraki dönemde de aslında yaşamın devam ettiği anlatılmalı ve her daim bu duygu onlarda canlı tutulmalı diyebiliriz. Din hizmetlerinde iletişim ve rehberlik başlığında kalacağım. Çünkü buradan itibaren DHBT konusu olduğu için ele almayacağım arkadaşlar. Din eğitimi bu kadardı. Zaten din eğitiminde gelen sorular nettir, bellidir. Hep aynı yerlerden dolanırlar. O yüzden de verebileceğim şeyler bu kadar. Ekstra bir şey olursa zaten sayfamda sizlere söylerim, muhakkak paylaşırım bununla alakalı bilgileri. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İnşallah bir sonraki dersimiz kültür ve medeniyet olacak. Sonrasında da artık tüm alan derslerini anlatmış olacağım ve bitirmiş olacağım. Ondan sonra da zamanım olursa inşallah olur. Birkaç video var aklımda, sürpriz video. Onları da yetiştirmeye çalışacağım. Çünkü çok güzel bilgilerin olduğu bir video olacak. Hemen hemen hiçbir yerde görmediğiniz yine bilgilerle karşılaşmış olacaksınız. Onu da inşallah çekebilirsem yetiştirmeye çalışacağım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.